Bir yazı düşün, içi duygu dolu ama imla yanlışsa karışır yolu. Noktalama eksikse anlamda kayar. Satırlar birbirine girer, okuyan yorulur arar. Virgül durdurur, nokta bitirir sözü, soru işaretiyle beklersin bir çözüm. Yüzünden duyguyu patlatır aniden, tırnak işareti alıntıya verir önem. Günlük yazarken duygu yoğun olur, blogda düşünceler dijitale konur. Ama ne yazarsan yaz, kural şarttır, imla ve noktalama yazıya ruh katar.
Doğru yaz, yerli yerinde işaretle, cümle düzen bulur nokta virgülle. Metin akıcı olur, okuyan anlar. İmla ve
noktalama her yazının can damarı. Her şey ayrı yazılır, her şey yanlıştır ki bağlaçsa ayrı, eki ise bitişiktir de ayrı yazılırsa bağlaç olur. Bunları bilmezsen anlam savrulur, yorulur. Parantez içinde bilgi verilir usulca, üç nokta eksikliği anlatır dokunaklıca. Yazının matematiğidir bu kurallar, iyi bir yazı imlasıyla parlar.
Doğru yaz, yerli yerinde işaretle, cümle düzen bulur nokta virgülle. Metin akıcı olur, okuyan anlar.
İmla ve noktalama her yazının can damarı. Günlükte içini dökersin serbestçe belki ama yazım kuralları terk edilemez ki. Blogda paylaşırken dünyayla sözünü kuralına uymalısın, düzenler tüm yönünü. Artık biliyorsun ne demek nokta virgül. Yazı imla ister, yoksa anlam düşer bir gülü. Kalemin güçlüdür, doğru yazdığın sürece kurallarla süslenmiş cümle kalır bellekte.